Eğer ortodoks politikalara dönülür ve faiz arttırılır ise, kurun düşmesine izin verilirse bu felaket olur. Eğer ortodoks politikalara dönülür ve faiz arttırılır fakat kurun düşmesine izin verilmeden piyasadan dolar çekilerek Merkez Bankası rezervleri güçlendirilir ve kurun yavaş yavaş tekrardan gitmesine izin verilirse, çünkü faiz arttırılırsa ve faiz arttırılmasına rağmen doları 25-30'lara çekecek bir piyasadan dolar çekişi yapılırsa Merkez Bankası çok güzel, çok ciddi bir rezerv biriktirme imkanı bulur. Merkez Bankası'nın güçlü rezervi doların o ilk etapta gittiği 25'lerde ya da 30'larda ne olacaksa artık ona piyasa karar verecek. Uzun bir süre stabil kalmasına sebep olur. Sonrasında da enflasyon kadar kur gider. Bu çok ihracatçılar için çok olumlu olur. Vatandaşın hayat standartları dolardan dolayı mecburen bir miktar düşer. Ama bu uzun vadede ülke ekonomisi için olumlu olur arkadaşlar. Şu anda dolar TL'nin ucuz olduğunu yurt dışından gelenler söylüyor zaten. Eskisi gibi rahat yiyip içemiyoruz diyorlar. Yani şimdi gerçek manada da bakıyorsun sütün 30 liraya süt satılıyor. Kardeşim 30 lira 1 euroyu geçiyor artık. 1,5 euro oluyor. Yani 75 peniye Aldi'den Almanya'da süt alıyorsun. Her gün Twitter'da görüyorsunuz siz de. Instagram'da, Twitter'da herkes fiş paylaşıyor Avrupa'da yaşayan. Yani insanlar Türkiye'de ev almayı bırakmayı düşündü. Portekiz'den ev alayım falan diye. Daha ucuz çünkü. Yani şimdi bakıyorsun 1 milyon dolara her yer ev kaynıyor İstanbul'da arkadaşlar. 1 milyon dolar dünyanın her yerinde ev almak için iyi bir para. Böyle New York'ta değilseniz, LA'de falan değilseniz ortalama bir Avrupa şehrinde 1 milyon dolara iyi bir ev alıyorsunuz. 1 milyon doların üzerine çıkınca iyi bir villa alıyorsunuz artık. Dolayısıyla kur şu anda Türkiye'de TL değerli. Yani hep bunu söylüyorum. 1.80'den 19'a gelmiş TL'ye nasıl değerli diyorsun Kadirhan Öztürk diye soran olursa işte maalesef böyle yani.